Bana bakın, düşük bütçeli beslemeler.
Bize hamburger yaptık.
E, başka bir enayi.
Kola var mı?
Olmadan yiyemem.
Kola böcekle yapılıyor. Bir bunu öğrenemediniz gitti.
Böcek mi?
Çok severim.
You're getting to be a big boy.
I'm just a kid who Çok da güzel kokuyor. Bunun içinde ne var?
Osurdum bay, kaçtım say. Ne?
Bana kola ver, bana kola ver, bana kola ver. Kış afiyet diyoruz.
Bitti mi? Bitmedi tabii ki.
Bardak kolanın içinde on kaşık şeker bulunur ve bu şeker kendini vücuttan yağ olarak atar. Bu yüzden Niloya obezleşmektedir. Şekerler dişe zarar verir, dişe yapışır ve dişi çürütür. Niloya kola içmemeye karar verir ama artık çok geçtir. Her like bir El Fatiha.
Hadi yana.
Abun.